Köşeleri dikkat ederim oğlum. Nereden gördün? Tabii rahat ol sen. sen rahat ol bak. Bomba da geldi. Of. Bomba da geldi. Oy. Bunu kesin kullanacağım. Bir de çarşıya sandığa dönüştün artık. Ben şanslıyım şanslı şanslı. Oha arkadaşlar direkt set çıktı. Var mı? Gelir çünkü. Silah çıkma ihtimali var arkadaşlar yani set geldiyse silah da gelir. Silah geldiği anda 3 malzeme çıkmış olur sizlere. Çünkü 3 para var. O çanta geldi. Oğlum bu bunu nasıl bir şey lan? Ben bunu daha da parayla aldım galiba. <laughs> şey var ne? abi. Evet alışverişine sen karar ver Sezer. Aki alalım abi. Aki AK lazım. Aki çekiyoruz zaten abi. Aki lazım bana. <laughs> Aki <'yi> lazım bana. <laughs> Bakıyorum şöyle. <laughs> bir. Şey var, bir... var yani. Bu iyi bir faması. Alalım Biliyorum. abi o zaman. O, oynuyorsa alalım. alınmalı yani. Tamam abi al o zaman. Hesapta böyle bir de senin olması daha önemli bence. Ben, benim fikrim bu arkadaşlar. Malzeme her yerden bedavaya gelebiliyor zaman içinde. Bir Tabii tane daha alalım ya. Sobin yok mu şey abi senin? Tamam olsun bu da güzel. Gerisine malzeme çektim. Ha <laughs> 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 <Anladım>. nasıl <laughs> Gerisine malzeme çektim dostlar. Bence...